Yakın zamanda Workinlot tekstil ve moda sektöründe inovasyonla ilgili bir rapor yayınladı. Bu raporu okuduğunuz zaman bu sektörde neler yapıldığını, hangi amaçlarla yapıldığını, itici, itici güçlerin neler olduğunu görebilirsiniz. Yurt dışında ve Türkiye'deki bazı başarı örneklerine bakabilirsiniz. Soru şu olabilir, neden böyle bir raporu var? Ee, o biraz Workinlot'un yaptığı iş sebebiyle ilgisini çeken ve ilgi gösterdiği alanlarla alakalı. Bir açık inovasyon hızlandırıcısı olarak Workinlot'un temel bakış açısı işbirliğiyle, beraber çalışmayla, özellikle kurumların e, üretim hatları, dağıtım kanalları, halihazırdaki müşteri kitleleri çok büyük olan kurumların girişimlerden, yani inovasyonu getiren, teknolojiyi getiren girişimler ile bir araya gelebilecek değerleri bulabilmek ve bunları bu değerin en büyük kitlelere ulaşmasını ve hem girişim hem kuruma en fazla değeri yaratmasını sağlamak. Ee, burada nerede bu değerler olabilir? Özellikle Türkiye'de nerede bir şeyler yapılabilir diye baktığımız zaman tekstil sektörü çok sık önümüze çıkan bir taraf. Neden? Çünkü şu sebepten dolayı. Birincisi, sektör olarak çok güçlü bir sektörümüz var. Yani işin ölçeklendirme tarafında çok güçlüyüz. Ee, üretim kapasitemizle, istihdamımızla, kaliteli istihdamımızla ve aynı zamanda yurt dışına açılmanın ne kadar önemli olduğundan bahsediyoruz. Yurt dışına açılan hazır kanalları olan bir endüstrimiz var. Bir diğer taraftan da bu tarafa bakan, bu tarafta işler geliş, yeni malzemeler tarafında tutun, giyilebilir teknolojilerde, nesnelerin internetinde birçok girişim var. Ve şunu çok net görüyoruz. Bu iki gücü bir araya getirdiğimiz zaman çok büyük değerler ortaya çıkacak. Ama maalesef veya belki daha yeni başındayız, maalesef demeyelim, üç sene sonra biri de Türkiye örneğini verecek. Avrupa'da son üç senede kurulmuş yetmiş yedi tane program var. Bizde hala bir tane program yok. Ee, umarız ki iki tarafın da birbirine bakış açısı yakın zamanda değişir ve biz tekstil sektörünü bilgi endüstrisine çevirme konusunda dünyadaki en güçlü endüstrilerden biri haline geliriz.